yedi yirmi dört gündemden herkese merhabalar. Akademi Hayvan Hastanesi'ndeyiz. Konuğum uzman veteriner hekim Mustafa Kanat. Nasılsınız Mustafa Bey? Biraz üşütmüşsünüz anladığım kadarıyla.
Evet Nevin Hanım, bir içeri bir dışarı klima, tabii bu sıcaklarda biz de e, maruz kaldık.
Geçmiş olsun.
Biraz hastalandım ama iyiyim gene. Sadece sesim biraz kötü.
Geçmiş olsun diyeyim. Evet, havalar aşırı sıcak. Artık mevsimler değişti.
Evet.
Şimdi biz bile zor baş ediyoruz ama evdeki kedilerimiz, köpeklerimiz bu sıcakla nasıl baş ediyorlar, neler yaşıyorlar, ne gibi riskler altındalar? Bu hafta isterseniz bu konuya biraz değinelim.
Evet, yani hem güncel ilerlemiş oluyoruz. Önceki konularımıza da bakarsak paralel bir ders niteliğinde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz nacizane.
Hı hı. <laughs>
Ee, Ben bu konuyu şöyle ilk önce değerlendireyim. Kedi köpek sahipleri her şeyi e, bazen hekimlerinden ya da işte onu sahiplendiği kişilerden ilk başta istiyorlar ya da her şeyi bilmek istiyorlar.
Hı hı.
E, oradan bir giriş yapayım. Aslında kedi köpek sahipleri zaman içerisinde kendi petlerinin, e, kendi dostlarının birçok yerde doktoru, annesi, velisi, arkadaşı, her şey oluyorlar. O yüzden e, zaman içerisinde kendi hassasiyetlerini her tür farklı olduğu gibi, her ırk farklı olduğu gibi her birey de tamamen farklı oluyor. Kendi e, petlerinin nasıl bu çevresel şartlara ayak uydurduğunu iyi takip etmeliler. İyi gözlemci olmalılar ki e, bazı böyle dönemsel, mevsimsel problemleri kontrol altına alırken ya da mevsimsel problemler yaşıyorlarsa hem hekimlerine doğru anlatmak için hem de her dönem ilaç kullanmamak ya da kullanacağı ilaç için sürekli kliniklere gelip kliniklerde hayvanı strese sokmadan süreci hekimlerinin de onayıyla kendileri doğru yönetebilmesi lazım. O yüzden ilk önce bunu söylemek istedim. Ben e, birçok defa kronik problem olan hastalarıma bunları anlatıyorum. Şimdi bunu e, aslında sınıflandırmak lazım. Sağlıklı bireyler, e, hasta, e, kronik hastalıkları olan bireyler diye ayırmak lazım. Sağlıklı bireyler genelde bu sıcak ortamlardan çok birebir güneş olmadığı sürece bunlar genellikle ilk beş yaş grubunda çok etkilenmezler. Hastalıklı bireyleri de başlıklar altında toplayacak olursak özellikle yumuşak damak sarkması olan, yani üst solunum yolu problemi olanlar, bunlar alerjik olabilir, bir mekanik dediğim gibi az önce yumuşak damak sarkması gibi bir problem olabilir. Genetik olarak bunlar daha çok olan şeyler, özellikle Fransız buldoglar, paklar, Pomerian ırkları, bunlar da birçok defa bununla ilgili sıcaklarda ataklar gelişir. Ayrıca Kardiyojenik dediğimiz kalple ilgili problemi olanlar. Diğer grup ise benim hani unuttuğum olabilir. Diğer grup ise akciğer problemi olanlar. Yani alt solunum yolu problemi olanlar. Bunları ana başlıklar altında bu şekilde toplayıp ilerleyelim.
Hı hı.
Sağlıklı dedik, hastalıklı dedik, kronik dedik. Şimdi yaz dönemlerinde tabii ki sıcakların artmasıyla e, hayvanlar evaporasyon dediğimiz inhalasyon ve ekspirasyonla terleme yöntemlerini bununla yaparlar. Evet, köpekler patilerinin altından terlerler ama o kendilerini durdurabilmek için tamamen şu an için e, bu fonksiyonu solumayı sağlayacak bir e, ter bezi değildir. O yüzden genellikle dediğim gibi solunum yaparak terlemeyi sağlarlar. Bir hale kediler de bu şekildedir.
Hı hı.
Eğer ki bu hastalıkları olan hayvanlar varsa bunların ortamlarını hasta sahipleri ona göre ayarlamış olması lazım. Nem düzeyi belli e, miktarda olması lazım. En azından yüzde ellinin üzerinde bir nem düzeyine ihtiyaç var ki işte genel sağlıklı olan elli beş altmış civarında optimum şartlarda.
Hı hı.
Ee, tabii ki bunların yanında eğer mekanik problemleri var ve cerrahi ile çözülmesi gerekiyorsa yaz aylarına gelmeden bunları kesinlikle halletmeleri lazım. Birçok hayvan sebebi anlaşılmadan bir anda ölüyor. Çünkü o yaşadığı solunum stresiyle beraber hızlı bir akciğer ödemi gelişiyor ve hastalar eksi oluyor. Bize ulaşan hastalarda ciddi akciğer ödemiyle geliyor ve yoğun bakım, komatöz tablo, entübe ediyoruz. Hayvanlar düzelene kadar cihaza bağlı kalıyorlar. Eğer cerrahi işlem gerekiyorsa bazı anestezi korkuları veya işte bu işlem riskli şeklinde bunları ertelerlerse, sıcakların bulunduğu ortamlarda yaşıyorlarsa kaçınılmaz son hayvanlarında ciddi bir problem yaşayacaklar. Bununla beraber küçük arada bahsetmedim. Bu ırkların, özellikle Pomeranian ırklarının tracheal stenoz dediğimiz soluk borularının darlıkları şekillenir. Olur, genetiktir bunlar. Yani rutin kontrollerini yaptırmadan bunları anlama şansınız yok. Tek sefer çekilen röntgenler bile bunlarla ilgili bir şeyler ifade etmiyor bazen. O yüzden problem varsa dediğim gibi yaz ayına girmeden önce endoskopi, bronkoskopi, rinoskopi neyse bunları yaptırmalarını, bir şekilde bunlarla ilgili problemlerini çözüp, çözebiliyorsa cerrahiyle çözüp mevsimlerin geçişlerini korumaları lazım. Kardiyojenik hastaların ilaçlarını kesinlikle düzenli kullanması lazım. Özellikle yaz aylarında sık sık kardiyojenik kontrollerini yaptırmalarını kendi hekimlerine tavsiye edebilirim. Bununla beraber Bu hayvanların tabii ki evde duracağı zamanlar oluyor. Günün çok sıcak anlarında dışarı çıkmamaları lazım.
Hı hı.
Özellikle bu dönemlerde en azından camlardan hava sirkülasyonu sağlayacak, hayvanların düşmesini de engelleyecek şekilde bazı koruma önlemlerinin alınmasını tavsiye ederim.
Hı hı. Bol bol su içecek herhalde.
Bol bol su içecek. Su kısıtlaması kesinlikle yaz mevsiminde yapmamalarını tavsiye ederim. Yok ev ıslanıyor, kirleniyor, ağzı ıslak oluyor. Yapmamaları lazım. Çünkü suya sürekli ihtiyaç duyacaklar ki çalışan bir araba gibi düşünürsek, basit mantıkla anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Radyatörde su olması lazım. Su olmazsa motor yanar.
Aynen.
Motor yanarsa her şey karışır.
Hı hı.
Yani e, o yüzden doğru şekilde soğumayı sağlamak lazım. Mümkün klima varsa evde, burada lezyon hastalıkları nasıl bizim için problemse bilumum onlar için de bu klima olayları problem. O yüzden direkt klimanın karşısına geçirmek veya klimanın yaz ve kış sonu bakımlarını yaptırmamak, bu da başka hastalıkları beraberinde getirecektir. Ee, bir şeyden bahsetmedim. Özellikle astım hastalarının yaz mevsimlerinde problemleri aslında nemle düzelirken diğer taraftan ortam çok kurumasıyla beraber tozun fazla olması astım hastalarının bazı ataklarını çok arttırıyor. O dönemlerde ilaçlarını kullanıp hani mümkünse onlar cam açmadan evlerinde klima çalıştırarak veya vantilatör çalıştırarak olabildiğince alerjen etkenlere hastalarını maruz etmemeleri lazım.
Hı.
Bu söylediğim ikilemlerin hepsi kedi ve köpekler için geçerli. Hani bu konuda yazın sonuna geldik ama dikkatli olmak lazım. Çok sonu gelecekmiş gibi durmuyor.
Yok, mevsimler artık değiştiği için ama Ekim'e kadar sanki evet.
Yani sanki Eylül'ün sonuna kadar, Ekim'e kadar denize gireceğiz galiba. O yüzden hani tam yazın ortasında biz de gördüğümüz, burada yaşadığımız sıkıntıları nasıl bertaraf edebileceğimizi anlatmaya çalıştık.
Adaptasyon süreçleri daha mı kısa oluyor kedi ve köpeklerin? Mesela e, Sibirya kurdu besleyen insanlar var. Hani düşünüyorsunuz mantıken burada yaşamaması gerekir bu hayvanın diyorsunuz doğası olarak ama adaptasyon süreçleri galiba e, daha hızlı oluyor.
Evet. Şimdi şöyle, biyoloji müthiş bir şey. Halen daha sonuçta köken olarak bütün bilimlerin altyapısını bir biyoloji almadan bilgiyi öğrenemiyorsunuz.
Hı hı.
Kimilerine göre doğada, kimilerine göre evrim, kimilerine göre, yani bana göre yaratıcı bazı şeyleri müthiş yaratmış. Evrim süreci çok uzun bir süreç tabii ki ama e, bu yılların içerisinde oradaki ırklarla doğal seleksiyona uğrayarak Sibirya'daki bir hastanın ülkemizdeki sıcaklıklarda adaptasyon e, zorluğu kesinlikle oluyor. Bunu net söyleyeyim. Yani hani popülerist yaklaşmamak lazım bu konuda.
Hı hı.
Bizim ülkemizin ırkı değil. Bu hayvan işte eksi yirmi derecede kızak çeken bir hayvan.
Evet.
E, sonuçta tüylerinin sıklığı ona göre. Fakat e, Ya, yani yaratılışı o kadar müthiş ki hayvanların aslında o tüy yapısı sıcaktan, soğuktan koruduğu kadar sıcaktan da koruyor hastayı.
Hı, güzel.
Çünkü güneşin girmesini veya ısının orada e, daha fazla e, nedir hapsolmasını bir şekilde engelliyor. Yani doğal bir klima taşıyor hayvanlar. Ama tabii bazen çok tüy döküyor veya bazı hastalıklarından dolayı hayvanları tıraş ediyoruz. Bunlar Sibirya değil tabii ki.
Hı hı.
Hani Golden adaptasyon sürecinde bizim kuşaktaki, enlemdeki, boylamdaki birçok noktada daha e, adaptasyonu mümkün canlılar arasında.
Hı hı.
İşte Pekinez öyle, Yorkshire öyle. E,
Ya konuyu açmışken o zaman oradan da devam edelim de ya- yazın tüylerinin herhalde kesilmesi faydalı bir şey değil mi?
evet. Yani şöyle, burada handikap var.
Bazı ırklar için. Evet.
Aslında biz doğal klimayı bozmuş oluyoruz. Ama e, şunu da belirtmem lazım. Tüylerini kestikten sonra hayvanı direkt güneşe maruz bırakmıyoruz tabii ki evde.
Hı hı.
Ama bu hayvan tıraş edip sokakta gezmeye kalkarsa birçok hastalığı beraberinde getirir.
Hı hı.
Dediğim gibi tüy bir doğal klima onlar için. O dengeyi sağlıyor. Ama tabii eğer soğumayı sağlayamayacaksa çok ciddi ateş de yapar. Yani ısı tuttuğu için o dengeyi koruyamadığı zaman ısı çarpmaları, yani sıcak çarpmaları uzun tüylü veya o çift kat tüylü dediğimiz hayvanlarda meydana gelir.
Hı hı.
Ki insanlar bile zihni aklı olan, kendini korumaya çalışan hayvanlar da bu konuda zihni aklı var gerçekten, kendini korur ama doğal şartlar ve sıcaklığın artması bu konuda onlara çok daha handikap oluşturuyor. Hani tıraş etmek tamamen her şeyi çözer dersem yanlış olur, çözmez dersem de yanlış olur. Burada hayvanın koruma şartları varsa tıraş etmek mümkün.
Hı hı.
Ama direkt tıraş edip güneşin alnına salacaksak bu da doğru değil. Tıraş olmadan o kadar sık tüylerin altında güneşte yatacaksa, mesela işte bir İran kedisi topaklanmış her tarafı, gidip güneşin alnında yatacaksa bu da doğru değil.
Hı hı.
Hani kediden de örnek vereyim. Biz en çok kedi tıraşı yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, ama tüy bakımı yapılması doğrudur. Ee, bunlar çok hani bambaşka alanlar. İlla e, bizlerin ortamında olmasına gerek yok. Artık e, etrafta birçok bunun sertifikasını almış pet, pet kuaförü e, arkadaşlarımız var.
Evet, pet kuaförler.
Onlar da bu konunun ihtisasını almış durumdalar. Ama biz birazcık daha tabii ki sağlık bölümüne hakimiz, daha hakimiz ve bunlarla ilgili daha fazla bilgiler biliyoruz.
Hı hı.
Ee, onları da bu şekilde bazen bize telefon açtıklarında bilgilendirip süreci mantıklı bir şekilde yürütmeye, yürütmeye çalışıyoruz. Durum bu.
Çok çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Görüşmek üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın.
Herkese iyi günler.